Şimdi kompost karışıyor. Acaba toprak mıdır yoksa gübre midir? Yani ben şu yukarıda dedim ya demin 18 günde bir toprak mı elde ediyorum? Ya da 18 günde bir yıl arasında demin dedim ya o yüzlerce, binlerce, on binlerce, milyonlarca yıl sürecek olan o süreci 18 güne indirgeyebilir miyim gerçekten? Şöyle bu kompostun içeriğini bir anlattıktan sonra bu sorunun cevabını vereceğiz. Şimdi kompost toprak mıdır yoksa gübre midir acaba? Bir düşünün bakalım. Yani şimdiye kadar anlattıklarımızdan aklınızda ne kaldı? Evet, elimizde toprak benzeri bir yapı var ama içerisinde gübre gibi çok zengin. Şöyle söyleyeyim, çok fazla kıvrandırmayayım. Arkadaşlar, toprakla gübre arasında bir yere koyun kompostu. Çünkü içeriği toprağa da benziyor, gübreye de benziyor. Ama içeriği tam olarak toprak gibi değil. Çünkü toprağın oluşması için milyonlarca, binlerce yıl gerekiyor. Ama tam olarak gübre gibi de değil. Tamam mı? İkisinin arasında bir yapı aklınıza gelsin. Pekala, toprak yerine kullanabilir miyim o zaman? Mesela yani hani toprağımsı bir yapıysa ben bunun üzerine bitki yetiştirebilir miyim? Ya tavsiye etmiyoruz. Çünkü toprağın bir takviyesidir bu. Toprak iyileştiricidir. Toprak sağaltıcı bir şeydir. Toprağını kullan ama da kompostu kullan. Peki diyelim gübre gibi kullandım bu sefer de gübre olarak düşündüm. Takviye ihtiyacım olur mu acaba? Ekstra takviye ihtiyacı sizin bitkinizin ne ihtiyacı olduğuna bağlı. Ya da toprağınızın analizini yaptırırsınız. Mineral maddece, organik maddece eksikliğine, oradaki oranlara bağlı arkadaşlar. Yetiştireceğiniz bitkinin çok özel ihtiyaçları vardır. Tabii ki takviye gerekir. Yani o yüzden ben mesela balkondaki bitkiler için şu aşamada evdeki kompostu yeterli buluyorum. Ama bu her bitki için ya da her ortam için geçerli değil. Ne bileyim, yetiştiricilik düzeyinde düşünüyorsanız kesinlikle kompost ilave ederek yetiştiriciliğinizi yaparsınız. Yani ticari anlamda düşünüyorsanız. Bu anlamda da sizi şu açıdan bir mutlu eder. En azından kullanacağınız gübre miktarı azalır sevgili arkadaşlar. Yetmiyorsa bile maliyetinizi azaltır. Daha az gübre ihtiyaç duyarsınız. Şimdi karbon, azot geldi. Yerden, kahverengiden karbon, yeşilden azot geldi. Su ve havayla birleşti. Peki bu bileşenler ne için gerekli? Yani ne yapıyoruz biz? Karbon ne işe yarıyor? Azot ne işe yarıyor? Arkadaşlar karbon mikroorganizmaların enerji ihtiyacını karşılıyor. Onların solunumuna yardımcı oluyor. Solunum için kullanılıyor.
Büyümelerini sağlıyor. Hücresel aktiviteler için iyi. Isı elde edilmesi için iyi. Yani hem de kompostun da ısınması için kullanılıyor. Karbon kuru ve kahverengi materyalden elde ediliyor. Yani çimi biçtiniz, onun yaşı yeşil materyale girer. Ama onu kurutup da kullanırsanız kahverengi materyale girer. Bahçeyi budadınız, o yaşı yaşa girer. Ama kurutup da kullanırsanız onu biz kahverengi materyale sokuyoruz, tamam mı? İçerikleri yaşken ve kuruyken değişiyor. Peki azot ne işe yarıyor? Mineralizasyon için önemli. Bakteriler ve mikroorganizmalar üreyeceklerken hücre yapılarını yine azotla oluşturuyorlar. Onların üremeleri için yine önemli. Daha çok sulu ve yeşil olan materyallerde bulunuyor azotumuzda. Oksijen ne için önemli? Tabii ki karbonu oksit etmek için önemli, çürümek için önemli. Su, bütün kimyasal reaksiyonlar için su önemli. Su hava oranı önemli. Karbon azot oranını iyi dengelemeniz lazım. Sıcaklığı da 54-71 santigrat derece arasında tutacaksınız sevgili arkadaşlar. Bunların hepsi, ben sana kurban olurum. Gel anneciğim, 2 dakika gel yanıma yapacağım. Ne olursun. Neyse dur, sonunda öpeyim. Evet. Pekala. Bahçe ve ev ölçeğinde kompost için oranlar nedir? Bir kere arkadaşlar, eğer siz bir sıcak kompost yapıyorsanız bahçenizde, özellikle bu Berkeley metodu diye anlatacağımız mevzuyu yapıyorsanız, yığınınızın açık sıcak komposta, açık alanda, bahçede kimyasal reaksiyona başlayabilmesi için bir kere bir metreküplük en az bir alan elde etmeniz lazım. Şimdi açık sıcak kompostla soğuk kompostu kıyaslarken tekrar bahsedeceğim bundan. Yani belli bir yığın oluşturmadığınız zaman çürüme başlamıyor. Çünkü onları üst üste koyduğunuz o yapraklar bir arada o kütleyle birlikte ısınma gerçekleşiyor ve onun merkezinde o dediğim 54-70'lik santigrat derecelik açıyı yakalıyorsunuz. O yüzden en az bir metreküplük bahçenizdeki komposta bir yığının olması lazım. Ev için konuşmuyorum şu anda, bahçe için konuşuyorum. Yani evde de yine arka bahçeniz için konuşuyorum. Gözünüzde canlandıramıyor olabilirsiniz. Nasıl bir kompostu nereye yığacağız bahçede, nasıl bir mekanizma lazım bu iş için. Hani topladığım her şeyi bahçenin ortasına mı getirip yığacağım, ne yapacağım? Şimdi birazdan gösteririm arkadaşlar. Onun da mekanizması var, yapılmış, düşünülmüş. Evdeki kompost için 25-30 oranında, hani 30'a 1 oranında değil de daha çok 2'ye 1 şeklinde gidiyoruz biz bahçe tipi kompostlarda yaparken. Yani 2 birim karbona 1 birim azot gibi düşünün.
Sen çok biliyordun.
Yani 1 litrelik bir karışım yapacaksınız. 660 litresi karbon, 330 litresi azot gibi düşünün.
Siz bunu yaparken bahçenizde dediğim gibi özel bir köşe seçeceksiniz. Nereye yığacağız dedik ya demin. Orayı seçtikten sonra oraya yeşil ve kahverengi materyallerinizi toplayacaksınız. Berkeley metodunu çok güzel anlattık. Lütfen buraya koyduğum linkten nasıl yapıldığını bakınız arkadaşlar. İngilizce ama ben altta Türkçe açıklamaları durmadan giriyorum. Sen komposto 1 metreküplük kompostu oluşturup üstünü örttüğün zaman içeride kazanlar kaynamaya başlayacak. Merkezi gittikçe gittikçe ısınacak. 54-70'lere çıkacak. Ondan sonra suluyorsun, kapattın üstünü. Çürüme başladı. Şöyle şöyle arada bir açtın, içinde böyle beyaz toz gibi bir şeyler gördün. Ya fazla ıslattın ya da çok havasız bıraktın. O yüzden çok sulama ve havalandır. Çok kötü kokuyorsa azot miktarı fazladır, karbon ve hava ekleyeceksin. Eğer çürüme bir türlü başlamıyorsa, ki onu da nasıl anlıyorsun? O yığını yaptın ya 1 metreküplük, ortasına bir tane böyle ok gibi bir çubuk sok. Şöyle biraz beklet bir iki dakika. Biraz sonra çıkar, ortası böyle ısınmışsa ya da termometreyi sok, ölç en iyi şekliyle kompost termometresini. 54-70 arasındaysa okey. Onu da soktuğun zaman şöyle elini yakıyorsa o sopanın ortasındaki sıcaklık, anla ki kompostun işliyor. Ama da soğuk, çürüme de bir türlü başlamıyorsa anla ki azotun eksik. Çok fazla karbon koymuşsun. Azotunu koy, bir de suyunu ekle. Suyu da eksik olabilir. Amonyak gibi kokuyorsa yine çok fazla azot eklemişsin. Biraz karbon ekle. Yani çünkü sen her dakika getirdiğin her şeyi böyle ölçüp tartıp kiloyla koyamazsın. Yani bahçede yaparken birazcık soğuk kompost usulü üst üste yığma gibi olacak arkadaşlar. Yani elinize geçeni her dakika tartıp da koymayacaksınız. Yani bahçeden ya da ne bileyim işte mutfaktan ne atık çıkıyorsa onu getirip koyacaksınız. O yüzden sizin onu böyle 25'e 30, 30'a bir öyle bir olasılığınız yok. Siz bu tip bir indikatörlerle, bu bahsettiğim çok kötü kokuyor, demek ki azotu fazla. Aa, çürüme başlamadı bir türlü, demek azotu eksik. Ondan sonra içinde beyaz toz gibi şeyler var, biz bunu çok mu havasız bıraktık gibi indikatörlerle anlayabilirsiniz. Ha dayanılmayacak kadar berbat bir koku varsa anlayın ki içinde patojen bakteri üremiştir. Bunu kullanmadan yok ediyorsunuz arkadaşlar. Yani orada ekstrem bir şey olmuş. İşte ne dedik? Et atmışsın, süt atmışsın, kontrolden çıkmış ya da ne bileyim deniz ürünleri kullanmışsın, hiçbir şekilde olmamış. Hani onlar o yığının içerisinde seyrelmemiş, o kendi aralarında da kötü patojen, zararlı mikroorganizmaların oluşumuna neden olmuş, ona dönüşmüşler. O zaman onu kullanmıyoruz. Yani sizin bahçe ölçeğinde yapacağınızda bilimsel analiz, çalışma falan yapacak haliniz yok. Bu tip mevzularla olayı anlayacaksınız. Koku, gözlem.
Tamam mı? Pekala. Bir takım organizmalardan bahsediyoruz. Mikroorganizmalar geliyor, mikroorganizmalar gidiyor. Bunların acaba rolü ne? Kimyasal ve fiziksel ayrıştırıcılar diyoruz biz bunlara. Bu karmaşık organik bileşikleri karbonhidratlar gibi, yağlar gibi, protein, enzimler, vitaminler, nükleik asitler, bunlar organik bileşiklerdir arkadaşlar. Basit bileşiklere dönüştürmek. Bunlar son ürün, basit bileşikler. Bu son ürüne dönüşecek, stabil olacak. Çünkü ilk başta huzursuz. Daha henüz çürüme aşamasında bir karmaşa var. Ama en sonunda bir düz çizgi, her şey sakinliyor, stabil hale geliyor. Bu basit bileşikler, bu son ürünler toprak yapısı ve verimliliği için çok değerli. Hümik asitler, fülvik asitler, humin ve biz bunları işte alıp kullanabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Kimyasal ayrıştırıcılardan biraz bahsedeyim. Şimdi mezofilik aşama dediğimiz orta sıcaklık aşamasından bahsedeceğim. Önce siz koyduğunuz kompostu başladı içerinde yavaş yavaş bir şeyler olmaya. Bir sıcaklık bir makul bir miktarda artıyor. Sonra peak yapıyor arkadaşlar. Termofilik aşama dediğimiz çok yüksek sıcaklıklara ulaşıyor. Ondan sonra da soğuyor ve sakinliyor. <laughs> Orta sıcaklık başladı. Mezofilik bakteriler devrede. Burada başlangıçta yaklaşık 20-45 santigrat derecelik bir sıcaklık var. Karbonhidratları özellikle çökertmeye başlıyor. Fungus mantarlar da yine mezofilik ortamda çalışıyor. Zor olan böyle lignin gibi, selüloz gibi kahverengi materyallerden gelen onları çökertiyor. Bunlar ısıttılar ortamı iyice. Yavaş yavaş sıcaklık arttı. Termofilik aşamaya geldik. Termofilik aşama yüksek sıcaklık aşamasında da artık termofil bakteriler devreye giriyor. Bunlar 45 santigrat derecenin üzerindeki sıcaklıklarda çalışıyorlar arkadaşlar. Çürümenin hızlanmasını sağlıyorlar. Yabani tohum ve patojenlerin işte dedik ya yok edildiği nokta burası. Karmaşık organik maddeleri parçalıyorlar. Daha fazlası çıkıyor, daha fazla karbondioksit çıkıyor. Burada çalışan bir diğer bakter de aktinobakteriler. Termofilik bakterilerin bunlar da bir türü. Bunlar da yine aynen demin fungusun yaptığı gibi mezofilik aşamada lignin ve yine selüloz gibi zor parçalananları termofilik aşamada parçalıyor. Kompostun kararması ve hümik maddelerin oluşum kısmı da burada gerçekleşiyor. O bizim işimize yarayan humus, hümik madde kısmı. Mayalar da termofilik aşamada devreye giriyor. Organik maddeleri yine çürütüyor. Organik maddelerin çürümesine katkıda bulunuyor ve karbondioksit üretimini sağlıyor. Çıktık, pik yaptık. Artık bir noktadan sonra yavaş yavaş düşecek.
Soğuma aşamasına geçeceğiz. Mezofilik koşullara tekrar geri dönüyoruz. Bu aşamada mezofilik bakteriler, mantarlar ve aktinobakteriler de dahil olmak üzere çeşitli mikroorganizmalar tekrar organik maddenin çürümesini devam ediyorlar. Artık kompostun bir olgunlaşma aşaması var arkadaşlar ki bizim istediğimiz aşama da bu. Kompost olgunlaştıkça sıcaklık ortam seviyelerine yavaş yavaş geri dönüyor. Mikrobiyal aktivite daha yavaş bir hızla devam ediyor. Yine var ama daha yavaş. Kompost daha kararlı bir halde ve organik maddenin kararlı humus benzeri maddelere dönüşmesi bu aşamada gerçekleşiyor arkadaşlar. Yani mevzumuz bu. Protozoalar ve nematodlar da burada iş yapıyor. Birazcık daha makro seviyede, makro ölçekteki toprak canlılarından bahsediyoruz. Sürecin her aşamasında bulunabiliyor bunlar. İşlevsiz bakteri ve diğer mikroorganizmaların tüketilmesini sağlıyorlar. Sonuçta onlar da ölüyor. Ve mikrobiyal popülasyonları düzenlemede yardımcı oluyorlar. Besin döngüsüne bu anlamda katkı sağlıyorlar. Bakınız bu da gördüğümüz gibi işte o grafik başta çıktı yaklaşık 20'lerden 45'lerin üzerine 70'lere kadar tırmandı. Artık bir doygunluk aşamasına geldikten sonra da düşmeye başladı. Termofilik fazdan tekrar soğuma aşamasına, kompostun olgunlaşma aşamasını da görüyoruz. Yine böyle 30 santigrat derecelerde falan seyrediyor. Fiziksel ayrıştırıcılar da var. Bunlar daha mikro ölçekte. Niye korktun anneciğim? Ya bu ne şirinlik? Ay bu ne şirinlik? Bir gelir misin yanıma? Hadi gel anne. Çok tatlısın. Bir gel seni bir göstereyim. Aşırı tatlı olduğun için. Ay Allah'ım biraz kucağımda uyu ne olur. Hadi gel burada uyu. Evet, salyangozlar, sümüklü böcekler, tesbih böceği, sıçrar kuyruklular, sinekler, kırkayaklar, rotiferler, karıncalar, böcekler, solucanlar, bunların hepsi de yine kompostun ayrışmasında çok etkileri olan canlılar arkadaşlar. Zaten solucanları vermikomposta da kullanıyoruz biliyorsunuz ki kırmızı Kaliforniya solucanlarını. Şimdi kompost türlerinden bahsedelim. Genel olarak neler var? Gelelim bu mevzuya. Kullanılan malzemelere ve uygulanan kompostlama yöntemine göre farklı türlerde kategorize edebiliyoruz biz kompostları. Sıcak kompost, soğuk kompost dediğimiz bir tür var. Aslına bakarsanız bu kompost türleri arasında hani ne bileyim bu çok majör bir ayrım. Yani soğuk sıcak kompost. Bu aşağıdakilerin çoğu da sıcak kompostu kullanıyor. Aslına bakarsanız. Ondan sonra şöyle söyleyeyim. Sıcak kompost 54 ile 71 santigrat derece arasında hızlı çürüme sağlayan, yabani ot tohumları, patojenleri öldüren, deminden beri bahsediyoruz. Hani sıcak kompostu anlatmaya çalışıyoruz bir yerde. Doğru karbonazot dengesinin sağlanmak zorunda olduğu, havalandırmanın doğru yapılması gerektiği ve suyun takviyesiyle oluşan bir çürüme süreci Bunu sıcakla soğuk kompostu birazdan kıyaslarken tekrar üstünden geçeceğiz. Soğuk komposta pasif komposta diyoruz. Bu nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Topla, at bir köşeye, kendi haline bıraktır yani. Bununla ilgilenmek zorunda değilsiniz. Onunla böyle sıcak kompostaki gibi su hava dengesini ayarlayayım, karbon döngüsünü, karbon azot oranı ne acaba filan. Bunları düşünmek zorunda olmadığınız bir tembel işi kompost yöntemi ama süreç uzun tabii ki. Bahçe kompostu dediğimiz kompost, mutfak bahçe atıklarını açık yığınlar halinde bir köşeye koyuyorsun, kapatıyorsun. Onu çevirirsen, sularsan, hızlandırırsın süreci ya da cold kompost gibi at bir köşeye orada da bırakabilirsin. Vermi kompost, demin dediğimiz gibi kırmızı Kaliforniya solucanlarıyla yapılan bir kompost. Bunu yapacağız biz bahçede. O zaman size daha da detaylıca anlatacağım. Solucanlar organik malzemeleri kullanıyor. Daha zengin bir kompost oluşuyor. Solucanlı olduğu için bu iş. Küçük alanlar ve iç ve dış mekanlar için uygun. Bokashi kompostunu detaylı anlatacağım. Burada efektif EM dediğimiz mikroorganizmalar devreye giriyor. Fermantasyon süreci önemli, değişik. Kaplarda yapılıyor, kapalı kaplarda. Havasız anaerobik bir süreç, havasız ortamda gerçekleşiyor. Geleneksel yığınlarda genellikle kompostlanamayan et, süt gibi yani daha geniş bir malzeme yelpazesiyle de kompost yapabiliyorsunuz bunun içerisinde. Daha kontrol edilebiliyor orada bu tip böyle kontrolden çıkacak olan malzemeler. Yaprak humusu denilen bir şey var. Yani bu da işte çürümüş yapraklardan elde ediliyor. Humusça zengin ve toprak düzenleyicisi olarak kullanılabiliyor. Yavaş bir süreçte gerçekleşebiliyor bu da. Yığında ya da bir kapta, yani bir yere yığarak da çürütebilirsin, kullanabilirsin. Ya da bir kapın içerisinde çürütebilirsin bunları. Yaprak humusu elde edebilirsin. Bunu da yani basit bir yöntem. Gübre kompostu var. Bu da inek, at, tavuk vesaire gübresinin kompostlanmasıyla gerçekleşiyor. Zengin bir içeriği var tabii ki. Uygun kompostlanma yöntemi yapılması lazım, yoksa patojenler oluşabilir. Uygun bir şekilde kompostlanınca da koku da azalır, patojenler de yok olur. Evet, yeşil atık kompostundan bahsedelim. Bahçe, mutfak atıkları, diğer organik malzeme kullanarak yapılıyor. Diyeceksiniz demin de bunlar kullanarak yapılıyordu ama bunlar daha büyük ölçekli ve ticari kompost tesislerinde yapılıyor. Yeşil atık kompostu dediğimiz. Mantar kompostu, mantar yetiştiriciliği için özel olarak oluşturulan bir kompost şekli. Saman, turba yosunu, kümes hayvanlarının talaşı gibi organik malzemeleri karıştırıyorsun bunda. Yani gördüğünüz gibi bir ürüne özel kompost da aşağıdaki madde yapılabiliyor. Yani şurada gördüğünüz özel kompost. Hangi bitki türüne göre ne yetiştireceksen ek besinler içeren tohum başlangıcı kompostları olabilir, saksı karışımları, yani özel uygulamalar için farklı kompostlar da hazırlanabiliyor.
Bakınız burada şekillerle göstermeye çalıştım. Sıcak kompost yığını görüyorsunuz. Üstünde buharlar tutuyor. Bakın soğuk kompost atmış oraya, unutmuş. Ama bahçede güzel bir köşe yapmış. Siz de böyle yapabilirsiniz. Yani şöyle 1 metreküplük dikkat ederseniz bir yığın alacak şekilde farklı tanklar. Olgunlaştıkça arkadaşlar şu soğuk dediğim yer var ya, soğuk kompost dediğim. Sağ tarafta görüyorsunuz orada yeşil yaprakçıkları. Onlar taze kompostlar. Olgunlaştıkça onları eski kompostu sol tarafa taşıyıp yeni kompostu sağ taraftaki kompostun üzerine yüklemiş yüklemiş. En sonunda da gördüğünüz gibi sol tarafta da artık iyice olgunlaşmış kompostlar var. Bahçenizde yani siz de böyle bahçe kompostu dediğim işte sıcak soğuk yapabilirsin. İstersen sürekli karıştır, sürekli çabuk olsun, istersen at unut dediğim bu. 1 metreküplük yine bakınız bahçe kompostu dediğim şu en köşede gördüğünüz kompost. Yine soğuk kompost gibi işte hani böyle o soğuk kompostu da bir birimde yapmış bahçe kompostunda. Kaliforniya solucanları dediğimiz kırmızı solucanlar normal toprak solucanından böyle daha farklı bir görüntüye sahip gördüğünüz gibi. Vermi kompost dediğimiz şey de bununla yapılıyor. Ortadaki benim bokashi kompostu yaparken bakınız altta musluğu var. Bokashi çayını dolduruyorum şu an. Kompostu da içinde olgunlaşıyor. Çayı da tabii ki seyrelterek çünkü asitik balkon bahçemde kullandım. Yaprak kompostu bakın sadece yaprakları çürütüyorsunuz yani bir yerde biriktirip. Gübre kompostu dediğimiz gibi yine böyle dikkatlice yapmak lazım. Yeşil atık endüstriyel ölçekte demiştik. Bakın yine her şey yani demin bahsettiğimiz saydığımız bütün kompost ürünleri genellikle bunlar açık alanlarda genellikle de hot composting şeklinde yapılıyor. Bunun için çok arazi olması lazım. Bakın mantar kompostu da altta kompostun üstünde özel olarak yetişiyor mantarlar. Sıcak ve soğuk kompost arasındaki farka tekrar değinmek istiyorum. Şimdi sıcak kompost hızlı olur. Birkaç hafta ya da birkaç ayda biter. Ama soğuk kompost birkaç ay, bir yıldan bazen 2 yıla kadar çıkabilir. Yani 6 aydan 2 yıla kadar çıkabilir arkadaşlar. Çünkü bu doğal ayrışımda olan bir şey. Bunu doğal haline bırakıyorsun. Öbürünü karıştırıyorsun, suluyorsun. Öbürüne sen müdahale ediyorsun sıcak komposta. Sıcak komposta yüksek sıcaklıklara çıkılıyor. 54 santigrat derece, 71 santigrat derece gibi. Ama soğuk komposta daha serin bir ortam var. Ortam sıcaklığına yakın sıcaklıklarda oluyor bu kompost. Ya da ortam sıcaklıkla aynı sıcaklıkta oluyor. Sıcak kompostta bu çok yüksek derecedeki sıcaklıklar patojenlerin ve yabani otların da ölmesine neden oluyor, yabani tohumların. Ama soğuk kompostta böyle bir şey yok çünkü o kadar yüksek seviyeye ulaşmadığınız için olmuyor. Yeşil kahverengi oranını iyi ayarlamanız lazım sıcak kompostun doğru olabilmesi için. Doğru katmanlamanız lazım onları. Önce o, sonra bu, sonra şu. Berkeley metoduna bakın lütfen. Soğuk kompostta öyle yeşil kahve oranına çok da dikkat etmen gerekmez. Buna sadakat şart değil. Malzeme ve katmanlamaya karşı daha hoşgörülü yani bu. 1 metreküplük bir yığınlık olmadan sıcak kompostu başlatman tavsiye edilmez. Başlatsan da şöyle olur. O bünye oluşmadığı için sıcak olmaz. İstediğin gibi 50-70 santigrat derece arasındaki sıcaklığa ancak o bünyede ulaşabiliyorsun. O yığında o başlıyor. O yüzden o sıcaklıklara çıkamadığın zaman da patojenler ölmez, çürüme doğru düzgün olmaz filan. Ama soğuk kompostta öyle bir şey yok. Belli bir miktar gerekmez. Organik madde mevcut hale geldikçe ekliyorsun ona yani. Yığın bakımı önemlidir. Dediğimiz gibi çevireceksin, havalandıracaksın, sulayacaksın, oksijen seviyelerini, sıcaklığını kontrol edeceksin sıcak komposta. Ama soğuk komposta çok fazla böyle yığının bakımı şart değil. Hiç yapmayabilirsin yani. Sıcak komposta bu yüzden yani yığın bakımı önemli olduğu için işçilik var, emek var, zaman vermen lazım. Onunla düzenli olarak ilgilenmen, periyodik olarak ilgilenmen lazım. Ama soğuk kompost öyle fazla işçilik ya da zaman gerektirmiyor. Sadece al götür taşı üstüne koy yeter. Daha büyük organik atık hacimleri için uygun sıcak kompost. Soğuk kompost daha küçük ölçekli kompostlama için uygun. Küçük bahçelerde sınırlı organik atık miktarı ile yapabilirsin. Azot miktarı yalnız sıcak komposta daha azdır arkadaşlar. Bunun dezavantajı bu. Öbürü azotu daha fazla tutuyor. Yalnız zaman içerisinde soğuk komposta besin kaybı gerçekleşebiliyor. Bunun da nedeni çürümenin çok yavaş olması, bu elementlerin çok fazla temas etmesi etrafla, yani uzun süreli birbirleriyle temas etmeleri, patojenlerin varlığı, dedik ya patojenler olduğu için kalite düşüyor yani. Ve eğer ki de sen onu korumadıysan, bir tarafa attıysan, üstünü falan da kapatmadıysan yağmur suyuyla yıkamayla birlikte çok fazla besin kaybı da olabiliyor. Bunlar sıcak ve soğuk kompost arasındaki farklar. Endüstriyel ölçekte nasıl oluyor bu kompostlama işi? Birçok farklı metot var. Bu yöntemler çok büyük miktarlardaki organik atıkları etkili bir şekilde işleyebilmek için gerekli. Yöntem seçimi, işlenen atık türü, kullanılabilir alan, bütçe, çevresel mevzular gibi bir takım faktörlere bağlı. Endüstriyel ölçekte kompostlama işlemi genellikle birden fazla yöntem ve teknoloji içerir. Bazen birkaç şeyi bir arada kullanabiliyoruz bahsettiğimiz. Mesela havalandırmalı statik yığın kompostlama çok yaygın bir kompostlama yöntemi. Bunlar borular ve vantilatörlerle yığın içerisine hava üflüyorlar ki o havalandırma sürekli sağlansın. O yüzden organik madde hızlıca çürüyor. Kapalı alan kompostlaması dediğimiz bir kompostlama, o da çok yaygın. Süreci kontrol etmek için kapalı bir alanda yapılıyor kompostlama. Aynı zamanda da sınırlamak için yani. Hızlı çürüme, koku kontrolü gerekliyse buralarda yapmak çok daha uygun. Tamburlar kullanılıyor.
Ondan sonra kompost yapmak için böyle beton çukurlara da gömülebiliyor. Diğer bazı özel konteynerler de oluşturulabiliyor bunlar için. Sıra kompostlama dediğimiz bir kompostlama var. Geniş alana sahip büyük ölçekli işletmeler için yine sıra kompostlama da önemli. Uzun dar yığınlar ve sıralar oluşturuluyor. Yani kompostlardan sıralar oluşturup onlar periyodik olarak çevriliyor. Homojen bir çürüme sağlamaya çalışılıyor. Mekanik kompostlamada kompost çeviriciler var, parçalayıcılar var, ekranlar gibi böyle özel ekipmanlar kullanılıyor. Büyük miktarda malzemeyi verimli bir şekilde işliyorlar. Bakınız dedik ya birkaç kompost birlikte kullanılabilir. O demin bahsettiğimiz havalandırmalı sıcak yığın kompostlamayla sıra kompostlamadan da faydalanabiliyorlar mekanik kompostlamada. Ticari kompostlama dediğimiz gıda hizmeti sağlayıcıları, belediyeler, tarım işletmeleri gibi farklı kaynaklardan gelen organik atıkları ticari kompostlama mantığı altında işliyorlar. Belediye kompostlama dediğimiz şehirden, belediyenin içerisinden gelen atıklar vesaireler, bunlar belirli yığınlar oluşturuyor. Çok büyük tesislerde oluyor bunlar da. Yine sıra ve ASP kompostlamadan faydalanıyorlar. Anaerobik sindirim dediğimiz bir yöntem var. Hususu bu da. Oksijensiz ortamda mikroorganizmalar tarafından parçalanıyor. Bokashi gibi yani küçük ölçekte. Yan ürün olarak biyogaz da elde edilebiliyor bundan bu arada. Kalan sindirme atıkları daha sonra değerli bir toprak düzenleyici oluşturmak için kompostlanabiliyor. Bakınız burada hemen çok lafı uzattım, şekil göstermek istiyorum size. Bakınız ASP, bunlar hep büyük ölçekte. Kapalı alan gördünüz mü? Tamburlar var. Bakınız sıra dediğimiz işte ondan sonra yöntem. Bunlar sıralar halinde dedik ya, araziniz büyükse o sıra sürekli olarak işte bakınız işleniyor üstten makine geçerek. Yani çok farklı teknolojiler, endüstriyel otomasyon sistemleri gibi sistemler var burada arkadaşlar. Mekanik kompostlama yine görüyorsunuz. Teknoloji ağırlıklı bunlar yani. Belediye getirmiş çöpleri yığmış işte oraya, onları bir şekilde kompostluyor, açık kompost yapıyor, ASP'den faydalanabilir, ne bileyim işte tamburlardan faydalanabilir, sıralardan faydalanabilir. Artık o kendi arazisinin uygunluğuna ya da bütçesinin uygunluğuna bağlı bir şey. Bakın oksijensiz şey tankları, kompost tankları, ticari yine kompostlamayı görüyorsunuz. Anaerobik digestion ortada. Buradan biyogaz elde ediliyor demiştik. Bu da çok büyük endüstriyel ölçekte. Yani bize sadece bilgi olsun diye verdim. Bizi ilgilendiren kısım ev ölçeğinde kompost yapımı ve bokashi kompostudur sevgili arkadaşlar. Şimdi bunu böleceğim çünkü bir saat falan olmuş. Nasıl da keseceğimi bilmiyorum. Hepsi de çok önemliydi bahsettiklerimin. Bir saatte sizi yorar sıkar ikiye mi bölsem diyeceğim ama ne bileyim bir kere de anlatıp gideyim istiyorum. Olmadı baştaki açıklamayı, uzun bir açıklama yapmıştım. Bokashi'ye koyarım arkadaşlar. Evet. Haydi bakalım. Bir sonraki dersimizde ev ölçeğinde kompost yapacağız ve onunla balkonumuzdaki çiçeklerin sürdürülebilirliğini sağlamaya çalışacağız.
Ben de bu kızı öpeceğim artık. Öpebilir miyim? Öpebilir miyim anneciğim? Oh. Oh bir tanem benim. Ayakları da çok iyileşti maşallah. Çok güzel oldu. Ay. Evet. Evet, yıkana. Öpücük.